Çok teşekkür ederiz. Alkışlarınız Zeynep Hanım için, Özgür Bey için. Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, teşekkür ederim. Siz?
Ben zevkten dört köşeyim.
Maşallah.
Muhteşem iki karşılaşma izledim. Rakiplerinizi de tebrik etmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Tuğba Hanım da Banu Hanım da müthiş yarışmacılardı hakikaten. Evet. Sizin zaferlerinizi zannediyorum ki daha doyurucu hale getiren şey de rakiplerin bu kadar kuvvetli olmasıdır, değil mi?
Aynen, aynen.
Neticesinde aranızdan bir kişi efendim bu macerayı bir diğer adıma taşıyacak hafta finaline doğru. Onu sonra konuşuruz. Şimdi bildiğimiz şeyi yapalım mı? Şöyle bir harf tablosunu gözlerinizin önüne getireyim. A'dan Z'ye petek petek bir karşılaşma. Biliyorsunuz artık her birinin içerisinde altı tane soru var. Dur bakalım hangisi çıkacak karşımıza. Dönsün. A harfinden iki puanlık bir soru. Okuyalım onu. Diyor ki Bey de denen iskambil kartıdır. A.
As.
As. Aradığımız cevap. Papaz. As. Onlar.
Evet.
Gelsin yenisi. B harfinin peşindeyiz. Hiç bekletmeden hemen zarını döndürüyorum. üç puanlık bir soruymuş. Hızlıca okuyorum. Kısa bir soru, hiç merak etmeyin. Ekin'in kafası. B. Nedir? Nedir? Nedir?
Başak.
Başak üç puan değerinde. Hızlısınız hocam. Oldukça hızlısınız maşallah. Dur bakalım C'de de aynı etkiyi görecek miyiz? Dönüyor. C harfinden dört puanlık bir soru geliyor. Coğrafya bilgisi ister. Siz iyisiniz bu konularda. Geçen sefer Bulgaristan'dan sordum. Bir bağlantı var mı Bulgaristan'la ilgili?
Yok, seyahat etmiştim sadece.
Yok, gezip dolaşırken biliyorsunuz. Şimdi de efendim bir gümrük kapımızı soracağız. Sınır kapımızı daha doğrusu. Hatay'daki Türkiye-Suriye sınır kapısı C. Hop.
Ceyhan.
Ceyhan mıydı o? Hayır. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazıyor. Dördü indirdim üçe. Sizi biraz rahatlatsın diye. Hatta müsaade ederseniz orada da durmayacağım. Atasözü der gibi bitiyor.
Ceylan özü.
Ceylan özü müydü o?
Ceylan gözü.
Hmm, Ceylan değil o.
Cilve gözü.
Cilve gözü. Her şey yolunda, her şey yolunda. Şimdi şu yedinin karşısına bir şeyler koyma zamanı. Ç harfinin peşindeyiz. Hadi efendim şu uğrunuzu bulaştırın buraya. Ondan sonrası daha rahat akıp gidecek. üç puan değerindedir. üç olsun sizin olsun. Nasıl sorulmuş? Kameriye, gazebo da denen gölgeliklerin otantik adı Ç. Sonuç itibariyle dört tane direk.
Çardak.
Çardak. Dört direk demek o da. Buyurun. Üçü kenara koyduk, üstüne bir şeyler daha lazım. D harfinden gelir öyle şeyler. Döndürdüm zarını.
D harfinden üç puanlık soru. Yine eş anlamları verdik efendim sorunun içerisinde size. Dedik ki yağı, hasım, antagonist D. En güzeli hasım galiba. Hasım durumuna.
Düşman.
Düşman üç puan daha. yedi altı oldu. Bir anda aradaki fark da bire indi. Buyurunuz. Bitmesinde de ilk satırın iki tanecik petek kalmış. Döndürelim E harfininkini. E harfinden dört puanlık soru. Bu peteğin içerisindeki en uzun cevaba denk geldik efendim. Üç kelimeden oluşuyor. Hem de yakıştırma yollu bir tabir. Yani bir şeyi bir şeye benzeterek. Buyurun. Birbirine candan bağlı, çok sıkı ilişkili E. Üç kelime, yakıştırma yollu. Biz onunla birbirimize candan bağlıyız. Biz onunla çok sıkı ilişkideyiz. Biz onunla nokta nokta olmaz mı?
Ebediyete kadar.
Ebediyete kadar. Şimdi şu yakıştırma yollu hikayesini bir halledelim. O zaten sondaki kelimeyi ortaya çıkartacak efendim. Bir şeyi bir şeye benzetiyor gibi demiştim. Mesela kapı gibi adam. Hı. Burada da öyle bir kelime var.
Et tırnak gibi.
Et tırnak gibi, etle tırnak gibi. Dört puan değerinde. Altıyı on yaptı. Ama daha ilk satır bitmedi. F harfi size doğru gülümsüyor gibi geldi Özgür Bey. Buyurun. Bu tebessümü bir değerlendirin lütfen. İki puan olsa bile. Buyurun, nasıl sorulmuş? Meşin yuvarlakta denen spor gerecidir. F. Eskiden meşin yuvarlak diyorlardı futbol spikerleri. Yetmez mi? F harfiyle de başlıyor. Özgür Bey. Zeynep Hanım.
Yok.
Olsa olsa ne olur?
Futbol.
Futbol.
Futbol olmaz mı?
Futbol spor gereci diyor ama.
Spor gereci.
Yani onun gereci.
Yok.
Spor, spor gereci.
Yok, bu Özgür Bey değil zaten. Ben bir sayacağım şimdi Özgür Bey. F bir. Özgür Bey böyle nehirleri dere, dere, derelerde takılıyor. Nehirleri aşıyor da. F iki. Hocam bunu çözmeniz lazım ya. Futboldaki spor gereci nedir? F üç. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. İki kelime Zeynep Hanım. Meşin yuvarlakta denen spor gereci.
Yok, hiç gelmiyor.
Çıkmaz mı?
Futbol topu.
Futbol topu.
Top geliyor, futbol gelmiyor. <laughs> Yan, yan yana gelmiyor.
İkisi yan yana gelmedi, onu fark ettim. İkisi yan yana gelmedi. Fakat en sonunda ona dokuz yaptı hadiseyi. Aradaki puan farkı bir. Zeynep Hanım halen öndedir. Bu da G harfinin zarı. G harfinden üç puanlık soru gelsin. Ekleri inşallah kafa karıştırmaz yine. Mizah, ironi, humor. G. Buyurun.
Gırgır.
Gır gır, şamata. Ona ne diyoruz genel olarak?
Mizah.
Güldürü.
Güldürü olur. üç puan kazandırır, on üç yapar. İnanmıyoruz on üçün uğursuzluğuna. Hemen zarı çağırıp efendim döndürüveriyoruz. H harfi için dönüyor.
Yine size üç puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım. Demiş ki sinirli, huysuz, sert tavırlı. H. Nasıl bir çocuk bu? Ya bizim oğlan biraz şeydir.
Hayta.
Hayta. O biraz serseri.
Hmm.
Sempatik bir hayta da olabilir. Bu böyle kavga çıkartmayı seviyor.
Haşarı.
Haşarı. O da zararlı yaramaz. Bu böyle kavga çıkartmayı seviyor. Şey çıkartmayı. Ne derler hani böyle? Hmm, şey gür. Ne gürdü?
Hırgür.
Hırgür çıkartmayı seviyor. Bravo. Hırgür çıkartmayı seviyorsa nasıl bir çocuktur?
Haşere. Haşere.
Haşarıyı söylediler.
Haşere değil.
Haşarıyı söylediler. Şu hır güzeldi hocam. Şu hırdan kurtarın. Kurtarmayın kendinizi. Nasıl bir insan? Biraz böyle sinirli. Huysuz.
Hırçın.
Hırçın üç puan değerinde. dokuz oldu on iki. Aradaki puan farkı yine bir. I mıdır, İ midir? Bir de öyle bir soru işareti var. Hadi onu bir halledelim. beş puan değerinde. İki kelimeden oluşuyor. İ harfiyle başlıyor efendim. Hızlıca okuyorum. Aklında kurduğu sinsiliği sezdirmeyen İ. Aklında kurduğu hesapları, sinsiliği sezdirmeyen. İki kelime. Hadi görelim kaç harften oluşmuş. İlki beş. İkincisi biraz daha kalabalık. Yani böyle aklında hesaplar yapıyor. Onu oradan alırım, buraya veririm. Oradan da gelirse şöyle yaparım.
İçten pazarlıkla.
İçten pazarlıklı dört puan değerindedir. Bu arada ben pek ihtiyacınız yok diye şöyle başından hece vereyim, sonundan hece vereyim. O oyunun içerisine pek girmiyorum. Fakat beni ne olursunuz yönlendirin. Hani harfi açtınız. Ver bakayım bir de ikinci kelimeden bana şöyle bir hece diyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam mı? Ben size uyacağım. Buyurun döndürdüm zarlarını. üç puan değerinde. Nasıl sorduk o K harfiyle başlayan cevabıyla soruyu? İstanbul Boğazı'nın türlü efsanelerle anılan simge yapısıdır. K. Hop.
Kız Kulesi.
Elbette. üç puan değerinde. yirmi yaptılar Özgür Bey. Siz böyle bir durup durup sonrasında şahlanmayı seviyorsunuz. Geçen sefer de gördüm de ortasına geldik, haberiniz olsun. L harfindeyiz. Buyurun bir de onun zarını döndürün. üç puanlık soru. Okuyalım. Demiş ki ortaya karışık yapılan gevezelik. Böyle bir tabir. L. İki kelime.
Laf kalabalığı.
Laf kalabalığı. Efendim birebir bu anlama geliyor. Ama şimdi ortaya karışık dememizin sebebi bu biraz daha metaforik bir tabir. Biraz daha komik.
Laflama.
Laflama. Yok, laf kalabalığı gibi iki kelimeden oluşuyor. Ortaya karışık yaptığım laf kalabalığı. Ona bir şey diyorlar hani komik olsun diye.
Lüzumsuzluk gibi. Lü...
Laf güzeldi aslında.
Laf.
Laf hoştu.
Laf salatası.
Laf salatası daha da güzel olur. Üç puanı da doğruca gönderir.
on bir hocam. Ne oldu, bir yoruldunuz mu siz? Hı?
Bir anda <laughs> heyecandan mı bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum artık ya ama yani sona doğru heyecanlanan da pek yarışmacı yok. <laughs> Siz baştan gayet iyiydiniz. O eski ritme geri dönelim. Ha gayret. Buyurun zarları vereyim size. İyi geliyor bu zarları döndürmek size.
İnşallah.
M harfinden altı puanlık bir soru. Okuyalım. Kurum ve kuruluşlarda bazı para işlerine bakan görevli. Eski bir adı vardı onun. M. Hani bu Şener Şen'in Namuslu filmini izlediniz mi? Oradaki mesleği odur. Buyurun.
Muhasebeci.
Muhasebeci değil. İtimat edilen kişi anlamına geliyor efendim. Kelime anlamı da o. İtimat edilen kişi.
Muhaberat. Değil.
Muhaberat haber getiren.
Evet, evet.
Mesela haberle aynı kökten muhaberat. Bu da aynı şekilde itimatla aynı kökten. İtimatla aynı kökten gelen bir kelime. Durun altıyı bir indireyim beşe. Kıymet der gibi bitiyor, onu da söyleyeyim. İtimatla aynı kökten. Çıkmaz diyorsanız mutlu diye başlıyor, onu da ekleyeyim. Hop.
Muhtemet.
Muhtemet onun ismi. Aldı sizin yirmi üçü, yirmi altı yaptı. Halen ikinci satırın neredeyse ortasındayız. Ama ara biraz açılıyor. Buyurun efendim. Şöyle bir üçler dörtler olsun sizin olsun. yirmiyi bulalım. Nasıl sorulmuş? Sinir hastalıkları uzmanı ne? Nedir?
Nöroloji.
Nöroloji uzmanına?
Nöro, nörolog.
Nörolog. İşte bu. Hadi bir tane daha yanına. Hiç beklemeden hocam. Bozmayın ne olur ritmi. O mu, Ü mü? O kısmı ben hallederim. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Evet, dört puanlık soruda duruyor. Yani Ö harfiyle başlıyor cevabımız. Öz be öz Türkçe. Bir iş için ayrılan belli para, tahsisat, Ö. Hop, ödenek dediler.
Ödenek.
İkinci adımı attırmadılar size Zeynep Hanım. Ha gayret. P, R buradan böyle öksüzce ayrılmasın efendim. Oradan size bir puanlar gelsin. Mesela dört puan. Nasıl sorulmuş? Hmm. Asıl bir anlamı var. Bu da alt anlamı. Küçük bir kağıda yazılmış kısa mektup, not, P. İki farklı anlamı olan bir kelime bu. P harfiyle başlayan kelimemiz. Bu ikincil anlamı, alt anlamı ki biraz da unutulmuş olan anlamı. Bir de böyle yön belirteci.
Pusula.
Evet efendim, manyetik yön belirteci anlamına gelir. otuz beş yaptılar. İki katından fazla gibi gözüküyor. Ben halen alttaki satıra güveniyorum. Çünkü orada altılar beşler daha çok karşımıza çıkıyor. Belki şu ikinci satırda veda hediyesi olarak size bir beş puan verir. Okuyalım bakalım. Demiş ki gelir getiren, kar sağlayan, batı kökenli R.
Eki de kökü de. Hepsi batı kökenli. Gelir getiren, kar sağlayan. Çıkmazsa indirdim beşi dörde. Aslına bakarsanız gündelik konuşmanın içerisinde de yaygın kullanılıyor. Özellikle kök kısmı. O yüzden o taraftan vermeyeyim. Sonu nasıl bitiyor ondan bahsedeyim. Fable der gibi bitiyor efendim. Şimdi geriye kaldı gelir kar. Gelir kar anlamına gelen R harfiyle başlayan dört harfli bir kelimeyi yerleştirmemiz gerekiyor oraya. Gelir, kar sağlamak, R getirmek. Özgür Hocam siz finansçısınız ya. Size daha yatkın kelimeler bunlar. Hı? Çıkmaz mı diyorsunuz? Nasıl başlıyor? Ranza der gibi.
Rentable.
Rentable, rentable. Bitse de gitsek moduna mı girdiniz?
Yok hayır.
<laughs> Ama çok bilen de çok yanılıyor.
<laughs> Kelime.
Geçen sefer de bu finans sorusunda takılmıştınız siz. İnşallah dalınızdan başka yerden gelir. Son satıra indik, zarları döndürüyoruz. S harfinin peşindeyiz efendim. Yine beş puanlık bir soru çıktı karşımıza. Bir esenleşme sözü bu. Ekiyle köküyle biraz kalabalık. Sıhhat ve rahatlık içinde anlamına geliyor S.
Sağlıkla.
Sağlıkla güzel, ona biraz daha ek kondurduk içine. Hadi bir daha deneyin.
Sağlık sıhhatle.
Sağlık sıhhatle. Olmadı, o fazla oldu. Sağlık, sağlıcakla beş puan değerindedir.
Sağlıcakla.
Güzel oldu bu iş. Şimdi üzerine bir şeyler daha koyma zamanı. Ş harfinin zarı geliyor. Geldiği gibi dönüyor. Ş harfinden huzurlarınıza dört puanlık bir soru çıkıyor. Mekmak diye biter, iki kelimeden oluşur. Bakın şöyle sorulmuştur efendim. Bir fırsat, bir imkan daha vermek. Ş. Hop.
Şans vermek.
Şans vermek orada var. Başka bir şey seçin yerine.
Şans.
Sana bir ikinci şans vermeyeceğim. Onun yerine Ş bir, Ş iki, ah Zeynep Hanım Ş üç dedim. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm.
Gelmiyor.
Hı? Şans vermek yerine şans tanımak olur.
Şans tanımak.
dört puan kazandırır. Meğer bulmuş da sakince duruyormuş. Ben de zannettim ki Özgür Bey'de de ışıklar yanmıyor o sırada. Haydi bakalım T harfine. otuzu görün Özgür Bey. Güzel olur. otuz değilse de yirmi dokuz olur yani. beş puan değerinde. Nasıl sorduk? İki kelime. Deri yüzeyine sıvı salgılayan kesecikler efendim. T. Nedir?
Terbezi.
Terbesidir bir anda. kırk bir kere maşallah durumuna getirdiler. Giderek zorlaşıyor hadise. Ben sizden daha fazla uğraşıyorum. Niye <laughs> Özgür Bey? Buyurun döndürüyorum zarları. Halen döndürüyorum zarları. beş puan değerinde. Nasıl sorduk onu? Diyor ki hastalıktan bahsederken kullanılan iyi dilekli girizgah sözü. Ben hastayım. Hastalığımdan bahsedeceğim. Ama karşı tarafa da iyi dileklerle bir girizgah. Ü
Üzeriniz, üzerine afiyet.
Üzerine afiyet ya da üzerinize afiyet.
Fiyat.
Ben bir yana siz o taraflara baktığınız için bu kadar da basit olmamalı diye düşünüyormuşsunuz meğerse.
Evet.
<clears throat> O kadar basit bazen efendim.
Öyleymiş.
Kalabalık olduğunda öyle yapıyoruz. Özgür Bey, bize katılmak ister misiniz? Haydi dönsün zarlar. Dört puan değerinde nasıl sorulmuşlar? Belge anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür ve Arapça dedim diye korkmayın, halen kullanılıyor. Mesela belgelik fotoğraf demiyoruz ama hop vesikalık,
<laughs> Vesikalık.
Vesikalık.
vesika. Yani biz şimdi burada göz gözeyiz. Ben sizinle göz gözeyken ipucunu veriyorum, burası basıyor. İnsanın canı yanıyor beyefendi. Lütfen şunu döndürür müsünüz? Y harfinin zarı. Üç puanlık soru nasıl sorulmuş? Eskiyen, yırtılan bir yüzeyi onarmaya yarayan parçadır. Y. Hop.
Yama.
Yama dediniz. Ellinin üzerine bir de üç kondurdunuz. Ah ah. Neyse bitti gitti artık. Z için sizi uğraştırmayacağım. Buyurun bakalım. Üç puan. Nasıl sorduk? Değerli mücevherler anlamında. Vallahi güzel denk geldi. Hazır mısınız efendim? Şimdi mi hazırsınız? Allah aşkına Özgür Bey, şimdi mi hazırsın? Tamam, değerli mücevherler anlamında yaygın bir kadın ismi Z. Nedir?
Zinet.
Zinet mi?
Zey Zeynep mi?
Zinet değil. Değil, Zinet değil.
<laughs> Evet.
Babasının mücevheri demek. Nedir efendim?
Zeynep.
Nedir?
<laughs> Zeynep.
Zeynep'tir. Çok keyifliydi. Eksik olmayın. Arada böyle didişiyor gibi yaptık ama o da sizin beyefendiliğiniz, samimiyetiniz. İyi ki gelmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Tekrar deneyelim bir ara, olur mu?
Tekrar denemek ben de isterim.
Fayda var bence. Peki ne dersiniz? Zeynep Hanım acaba tamamını erdirir mi? Hafta şampiyonu olur mu?
Kendisini tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Soruma cevap vermediniz.
Bence evet.
<laughs> Olur.
<laughs> Başarılı olur.
O zaman efendim Zeynep Hanım'a bir alkış verelim lütfen. Güzel günlerde okuyun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde okuyun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz burada otururken de ben müsaadenizle bölümü kapatayım. Olur mu? Çok tatlı insanlar, muhteşem performanslar. Biz çok keyif aldık. İnşallah layık olduğu şekliyle aktarabilmişizdir efendim. Sizleri bekliyoruz. Lütfen kendinize iyi bakınız. Arada dönünüz, bize de bakınız. Hoşça kalın.